Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni video ile karşınızdayım. Yine Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşacağım. Hadi geçelim videomuza. Geçtiğimiz aylarda oyuncu aşkı Hande Erçel ile ilişkisine son veren şarkıcı Murat Dalkılıç'ın son hamlesi sosyal medyada olay oldu. Ayrılıklarının ardından arkadaş kaldıklarını bile getiren Murat Dalkılıç ile Hande Erçel arasında son dakika gelişmesi yaşandı. Yakışıklı popçu eski aşkı Hande Erçel'i sosyal medya hesabından takibi bıraktı. Murat Dalkılıç'ın bu hareketi sosyal medyada Hande Erçel'in partneri Kerem Bürsin ile yaptığı paylaşımlara daha hala takip etmesi dikkatleri kaçmadı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizler bölge hakkında neler düşünüyorsunuz yorumlarımıza yazın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hoşça kalın.